Herkese merhaba, ben Alper. Bu sefer karşınıza yeni bir ilk izlenim programına çıkıyorum. Bu sefer Teratopia adındaki oyunu inceleyeceğiz. Daha doğrusu inceleyeceğiz derken izlenimime bakacağız. İlk izlenim olacak. Yine konuşamadım. Teratopia şu anda Steam'de 25 TL falan satılıyor. Oyuna hiç girmedim. Beraber bakacağız. Mouse'umuz yok. Garip bir şekilde. Ana mouse'umuz yok lan. İyi de ben kol kullanmıyorum ki. Neyse dur bakın grafiğe bakalım bir. Onda da bir şey yok. Abi mouse'u kullanamıyoruz. Mouse yok. Oyun bana niye bu ayarları gösteriyor ya? Allah Allah. Başla. Bunlar ekibimiz mi oluyor? Ne oluyor bu? Neyse bakarız abi. Bak level menüsü de varmış. Tecrübe kazanıp seviye atlıyoruz ve ondan sonra skill kazanıyoruz ya yetenek kazanıyoruz. <clears throat> Öyle bir muhabbetimiz varmış. Oynayışı geçsene bir ya. Yalnız görsel olarak şeye benzemiyor mu böyle sanki? Spor vardı. Bilenler vardır abi. Sporu bilen vardır. Ona benzemiyor mu sanki? Abi ok işaretleri yürüyoruz şu anda. Saldırı harbiden X'ten oluyor bu arada. Aha. He. Kontroller üzücüymüş bu arada ya. Ama dayak muhabbeti güzelmiş. Bak bu güzelmiş. Bu ne lan? Gözü çıktı. Alayım onu. Tak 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 tak. Dayak atma muhabbeti güzelmiş. Abi gel. Bu göz ne işe yarıyor lan? Tak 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 tak. Güzel. Seviye atladık galiba. Rol mü? Aa şöyle. Ama saldırmıyormuş bu. Ne işe yarıyor lan o zaman bu? <clears throat> Neyse öğreniriz abi. Hızlı yürümeye mi yarıyor acaba? Tek olayı buysa çok da bir işe yarayan bir şey değil demek ki. Şöyle bir dövelim. <laughs> Ana seviye atladım galiba yine. Vallahi seviye atladım. Sprint anladım abi. Shift'e basınca oluyor. Ya bunu kolla oynayacaksın abi anladığım kadarıyla. Klavyeyle çünkü çok çok zevk alabileceğinizi sanmıyorum. Şu an çünkü ben aşırı aşırı büyük zevk alamıyorum klavyeden dolayı. Çünkü tuşların yeri belli değil. Ama bence bunun bu oyunun klavyeye adaptasyonu yapılabilir. İmkansız bir şey değil. Ya klavye mouse yapılabilir yani.
Şunu toplayalım. Bu ne lan? Aha. Minyon mu atıyoruz? Ne? Nasıl atacağız onu? C'ye basınca oluyor. Yok, olmuyor. Aa, yanımıza eleman geldi. Aa, kankimiz oldu lan şu an. Çok iyi. Bir dakika. Bir dakika. Dövebilir miyim seni mi? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Anan. Ben sana taş atıyor muyum? Şerefsiz. Ben hakkımla dövüyorum seni. Tamam, bunu hallettik, sıkıntı yok. Aa, buna göz yedireceğiz. 6 tane eksik kaldı. Slime Rancher kafası galiba o şey açma olayı. Ama yani tabii ona benzediğini söylemiyorum bu konuda yani. Sonuçta o da bir yerden esinlenmiştir o mevzuyu. Oo, düştüm. Pardon, düşmedim, sıkıntı yok. Kandırdım. Bilmiyorum şimdi meğersem. Yeni bir seviye atladım. X'e basılı tutarsak sert vuruyormuş, bir dakika. Tak. Oo, harbiden vurdu ha. Hop tak. Tek attı ya lan. Çok iyi. Kamera kontrolünü keşke mouse'la falan yapsaydık ya. Ya geri kalan kontrol sağlanmayacak, yapılmayacak bir şey değil bence. Dövelim bunu da. Yalnız çok zıplıyor reis. Reis zıplamıyor, uçuyor bu arada. Hop hop hop. Tamam, sıkıntı yok, hallettim abi, sıkıntı yok. Abi gel. Lazım, neyse dur, onu çağırana kadar ben hallederim burayı. Yalnız birden fazlasına vurabiliyor, öyle bir güzelliği var ha. Çağırdım elemanı da çok geç kaldım çağırmakta bence. Sen hayırdır oğlum? Sen bize artistik yapıyorsun. Dur gitme. Oh. Ama oyunun böyle atmosferi, oynanışı, karakteri falan böyle eğlenceli bir yapıda. Aa, burada gizli bir şey var galiba. Düşme lan manyak. Ne yapacağız bunu? Bu da yemedi. Lan yanlışlıkla başka eleman. Ananı düşürdüm onu da. Allah cezanı vermesin. Yine bir tane daha çağırdım ya. Bu ne işe yarıyor lan? Ne işe yarıyor oğlum o? İleride mi kullanacağız onu? Ne o? Suya girsem ne olur mesela? Bir şey olmuyor.
Oo, düşme düşme düşme. Tamam, sıkıntı yok. Havada kontrol olmayınca biraz sıkıntı oluyormuş. <clears throat> Onu öğrenmiş olduk böylece. O ne lan? Oradan bir şey çıktı. Bir dakika. Oldu. Enter'a mı basacak lan acaba? Dur onu deneyelim mi? Enter deneyeyim bir de. Enter denemedim çünkü. Enter dışında her şeye bastım. Öyle söyleyeyim. Enter deneyelim, ondan sonra bakalım diğer tarafa. Tam bir Naruto koşuşu değil mi şu anda bu ya? Naruto koşuşu. Enter da bir işe yaramıyor. Backspace'de yok abi, hiçbir şey yaramıyormuş. Onun farklı bir mevzusu var bence ya. O yandaki yaratığı gören oldu mu? Yanında bir yaratık gibi bir şey var bak. Gören oldu mu onu? File benziyordu böyle, hortum falan vardı. Dikkatimi çekti. <clears throat> Şununla bir konuşalım bak. Onu ne vurdum, tamam sıkıntı yok. Oğlum bu kendi kendine uçuyor. Araba mısın sen ya? Sanki anladım abi. Anladım, anladım. Görüşürüz reis. Yanda elemanlar var bak. Ama oraya gitmeyeceğim. Lan. Aa, yanlış tuşa basıyormuşum. Diyorum niye atmıyor? Tak. Easy. Kolaydır reis. Oo, tekleri ikisinde. Bu biraz güçlü bir abiye benziyor da hallettik bunu. Sıkıntı yok. Aga be, full mü? Sensin full. Sensin full. Ya fiyatına göre bir zevkli gibi geldi bana, bilmiyorum. Hele de kolunuz varsa abi şu ana kadar güzel gidiyor. <clears throat> En azından ben bir sorun göremedim. Bu ne oğlum? Lan! Ne yapıyorsun? Tatlı bir şeye benziyordun sen, ne oldu? Oo, güzel vuruyormuş. Aa, kaçmamız lazım. Şunu hemen bir hallederiz ya, sıkıntı yok, hallederiz abi, bunu öldü şu an. Öldün sen şu an. Sen şu an öldün abi. Gangbang. Tamam, sıkıntı yok. Dudu Ajo.
Adı da garip. O ne lan? Ana. Bunlar başka elemanlarımız mı? Çok tatlılar bu arada. Harbi çok tatlılarmış. Bunun annesi de var daha. Oyunun ilerleyen aşamalarında acaba annesi mi dövecek bizi? Ya da annesi geldiği zaman annesini mi döveceğiz?
No one.
Devam et, devam et. Oynanışı güzelmiş, fena değilmiş. Kontrol biraz sıkıntılı ama oynanır yani. Şu arada ne var? O araya gitmek istiyorum ben. Neyse buraya gidelim bile. Toto Kako. Karakterimizin adı bu abi. Toto Tucho Toto Kako. Tucho Toto Kako. İsimlere bak. Goril miyiz kardeşim biz? Ama dur, goril gibi karakter sonuçta. Aa, seviye atladık. Çift sıçrama geldi. Çok iyi. Ama çift zıplama şey bu. Bu kadar. Aa, buraya geldik geri. Yandaki balık gibi bir şey var. Gördünüz mü onun uçanı? Havada uçuyor reis. Yukarıda bir şey var. Bak, bir kilitli bir şey gördüm orada. Sizi böldürebilirsem güzel olur reis. Sen de böl. Oğlum 6 seviye olduk lan. Belly blow mu? Bu ne ki? Gözleri hep kayboldu şu an. Gözleri hep kayboldu ki. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz bu kadardan. Dert yok. Nemma problema buddy, nemma problema. Şimdi tekleyelim de. Tak! Ah be. Ama eğlenceliymiş. Harbi eğlenceliymiş. Gitti. Gözler gitti. Vallahi gözler gitti. RBLB diye işte. Ben de RBL olmadığı için bilemiyorum onun ne işe yaradığını. <laughs> Ben RBLB yok. Ne yapacağız? Tak. Onun avradını. Lan. Abi galiba bu. He. Hani bu yuvarlanıyor ya. Güya dodge makine olarak yapmışlar. Hani dodge'lamak için de çok kısa abi. Bir daha mı başlayacağız? Sıfırdan mı? Oo, bu biraz sıkıcı bir mevzuymuş. Bu biraz sıkıcı bir mevzuymuş işte. Bu biraz üzücüymüş abi. Yo, sıfırdan değilmiş. 6. seviye şu anda. Ama yaptığımız şeyler gitti, öyle söyleyeyim. En azından anladığım kadarıyla öyle oldu.
Peki nasıl değiştireceğiz abi bunu? Tablo mu? Neyle değiştireceğiz? Ya buna klavye kontrolü yapılır ya. Lütfen abi buna klavye kontrolü yapın abi. Bak klavye kontrolü olursa gerçekten çok tatlı bir oyun olur bu. Ya oynaması çok zevkli olur. Ama yani şu haliyle kontroller bayağı sıkıntı olunca çok da bir tadını çıkaramıyorsun. Ama zevkli bak. Zevkli olmasan zevkli. Fakat işte yani olmayınca olmuyor. Taba basınca değişmedi. A, S olmuyor. Bak mesela şu an aha 1 ve 2'den değişiyormuş abi. 1 bu, 2 bu. Tamam. Hemen V'ye bas çıkar burayı izi. Saldır abi. Saldır şuna saldır. Bak bak mal değneği. Hop. Bir dakika. Bunları çıkaralım da. Bu bizi döver yoksa. Hop. Ya o Dodge Mechanics. Dodge Mechanics. Dodge Mechanics. Güzel. Bunu kurtardık abi bu her neyse. Bento. Ya muhtemelen kontrolcüde oynuyor olsam çok daha rahat oynardık abi ya. Çok daha rahat kurtarırdık. Ya kolla oynuyor olsak daha rahattı bence. O nasıl bir yaratık lan? O ne oğlum, ben file benziyor falan dedim de bu bayağı bitkiymiş. Filmli değil bu, bayağı bitki. Seni bir döveyim abi. Seni de bir halledelim. Güzel. Aradan çıkardık burayı izleri de. Orada iki tane büyük reislerden var ama böyle bir sıkıntımız var şu anda. Oho. Baksana şuna. Onun avradını 116. Neyse bu daha az vuruyormuş en azından. Sıkıntı yok, döveceğiz abi. Hepsini döveceğiz. Ha, doşlarken üzerine olmayacakmış anladım. He? Oha böyle mi? Bu iyi, garip bir şeymiş bu. İyi mi kötü mü bilemedim şu an.
Anladım abi. Ver bunu, full mü? Sensin full. Reis kolay gelsin. Sana nasıl geçeceğiz biz ya? Geçemem ki ben sana. Böyle zıplamayı deneyelim bir dakika bir. Ya en fazla bu kadar gider zaten. Çok da fazla gitmez. Allah Allah. Aa, aşağı düşemiyoruz. Yok lan, düşüyormuşuz. Tabii ben öldüğüm için çok da bir şey olmadı. Reisler beğenirseniz, beğendiyseniz Steam'de 25 TL'ye tekrardan bahsederim bundan. Ben şimdi kaçayım çünkü bunu bir klavye çözümü getirmek lazım. Böyle oynayamıyorum abi. Hangi tuşa ne zaman basacağım onu bir çözemiyorum. A diyor, B diyor. Nereden bulacağım ben bunu? Ya kolunuz yoksa şu an oynanmaz. Ben de şu an kol takmayı üşeniyorum açıkçası. O yüzden başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.